Okullarda öğretilen bilgiye göre ilk Osmanlı halifesi Yavuz Sultan Selim'dir. Peki bu bilgi gerçekten doğru mu? Aslında Osmanlılar halife unvanını Yavuz'dan önce de kullanıyordu. 3. Osmanlı padişahı olan 1. Murat'tan itibaren bu unvan yazışmalarda kullanılmıştır. Osmanlı Devleti İslam dünyasının en güçlü devletiydi ve Hristiyanlara karşı savaşın öncüsü olduğundan bu unvanı kendi hakkı olarak görüyordu. Peki Yavuz'un ilk Osmanlı halifesi olduğu bilgisi nereden çıktı? Yavuz Mısır'ı fethederek Memlük Devleti'ni ortadan kaldırdı. O sırada Memlük himayesinde olan Abbasi halifesi Yavuz'un eline geçti ve İstanbul'a gönderildi. Rivayete göre bu halife bizzat kendi eliyle Ayasofya Camii'nde hilafet kılıcını Yavuz'a vererek bir törenle halifeliği devretti. Yavuz dönemi kaynaklarında geçmeyen bu olay ancak 2 asır sonra 18. yüzyılda kayıtlara geçmiştir. Eski gücünü kaybeden Osmanlı İmparatorluğu halifeliğin manevi gücünü kullanarak nüfuzunu artırmayı amaçladığından dolayı bu rivayetin ortaya çıkarıldığı iddia edilir. Gerçekte ise 1. Murat'tan itibaren halife unvanı kullanılmış.